Arkadaşlar selamlar. Hepiniz Kappibey ekranlarına hoş geldiniz. Uzun bir ara verdik. Uzun uzun bir aranın ardından şimdi tekrardan FIFA videolarına yirmi bire kadar olan süreçte devam edeceğiz. Summer Showdown, aslında yaz ateşi diye böyle bir şey yaptığımız, çevirdiğimiz bir etkinlik var. Bu sene ilk defa geliyor bu etkinlik ve aslında oyunda tutmak için güzel de bir etkinlik oluşturdu FIFA, E A Sports. Bu FIFA içerisindeki etkinlikte belirli kartları grind dediğimiz, yani işte kaza kaza devamını getire getire veyahut da oynaya oynaya bir şeyler biriktirerek elde etme metodu şu anda en gözde metot diyebiliriz. Ve FIFA'da şu anda bugün saat sekiz itibariyle, yirmi dört Haziran saat sekiz itibariyle Bruno Fernandes yaz sıcağı e, gözdesi Bruno Fernandes kartını getirdiler. doksan dörtlük bir kart. Bu yapacağım içerikte her akşam saat sekizde ne geldiyse YouTube kanalımda olacak. Her akşam sekizde ne geldiyse o kart yapılır mı, hangi kart geldi, bir kart geldi mi, bir promo var mı yok mu, bu kanaldan öğrenebileceksiniz direkt olarak. Ee, yine burada kart yorumlamalarımı, o kartın hangi kimyaya basılacağını ve o kartla alakalı nasıl bir takım kurulacağını yine bu kanalda bulacaksınız. Şimdiden iyi seyirler sizlere. Bruno Fernandes'in görevlerine ilk baktığımız zaman böyle insanın gözünde biraz görevler büyüyor. Ee, yakından bir bakalım. Öncelikle daha önce bir nokta bir milyona insanların yapmış olduğu bir Bruno Fernandes ayın oyuncusu kartı vardı. Bu Ocak ayı, yaklaşık olarak Ocak-Şubat ayları civarında çıkmış olduğunu hatırlıyorum bu kartın. İlk, hatta Manchester United'daki ilk ayıydı. Çok basit beş beş Rivals maçı kazanarak doksan e, şeyli ratingli bir Fernandes kazanabiliyorsunuz. Ve bu kartı kullanarak diğer görevlere devam etmemizi istiyor oyun. Kesinlikle ve kesinlikle en azından bunu alın, cepte olsun. dört dörtlük bitiricilik e, görevi gelmiş. İlk on birinde doksan ratingli Player of the Month Fernandes kartıyla dört beceri hareket ve dört zayıf ayak ratingli oyuncularla üç Rivals maçında gol at. Yani kadronda kesinlikle Fernandes'in doksanlık kartı olacak. Onunla atmak zorunda değilsin. Bu kart dört dört. Bunu da unutmamak lazım. Onunla da atabilirsin. Herhangi bir dört dört, bu da en az beş beş de olabilir, beş dört de olabilir ama en az dört dört oyuncuyla üç Rivals maçında, üç farklı Rivals maçında e, Fernandes takımındayken gol atmanı istiyor. Nadir oyuncu veriyor. Bu birincisi. Hemen ikincisinde de güzel bir yükseltmeyle beraber doksan birli ödülü bunun. E, bu doksan birlik ödülü kazanmak için doksan reytingli Fernandes oyuncusunu e, takımındayken ve en az altı tane de Premier Lig oyuncusu varken, yani bu şu demek, geçen seferde de onu görmüştük. Player of the Month Fernandes'i koydunuz. beş tane daha Premier Lig oyuncusu koyarsanız eğer toplamda altı olunca tutuyor.
Fernandes artı altı diye düşünmeyin. beş tane artı Fernandes diye düşünebilirsiniz bunu. sekiz Rivals maçı yap. Çok kolay bir görev. Cidden bu ikisini de direkt olarak bitirebilirsiniz. sekiz Rivals maçı yap. Çok kolay bir görev. Ee, bunda win veyahut da lose istemiyor. Sadece başta win var ve sonda win var. Görevler bana açıkçası Mendy'nin yaptığımız görevlerine çok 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 benzer görevler geldi ve hoşuma gitti. doksan birlik kartı da aldınız, cepte koydunuz. Yine kolay bir görevle karşı karşıyayız. iki Rivals maçında bu doksan birlik aldığımız kart kadrodayken, bu arada bütün kartlar sizde kaldığı için doksan, doksan bir, doksan ikilik kartlarını S B C'lere basabileceksiniz. doksan dörtlüğünü alırsanız bu da güzel bir şey. Ekstra üç tane farklı bir, e, oyuncu koyabileceksiniz S B C'lere. Rivals maçındaki Rivals maçında Fernandes ile ara paslı asist yap. Zaten Fernandes, şu Fernandes Cam oynayacağı için birazdan kartları detaylı olarak Futbin'de inceleyeceğiz. Bu Fernandes Cam oynayacağı için çok çok rahat üçgenle pas atıp asist yapabilirsiniz. Bu maçta tekrardan söylüyorum. Bu iki Rivals maçında kazanmanızı istemiyor. O yüzden nacizane tavsiye, rakipleriniz de eğer ki böyle görevler yapıyorsa beraber yapın, kazanmaya çalışmayın. Oyun sonunda Rivals çok çok önemli değil diyorum. Devam ediyorum. Yine kolay bir görev. Mayalı Büyücü. İlk on birinde en az dört Portekizli oyuncuyla, umarım ki Portekizler işte bu Portekizliler, bütün Portekizler sayılıyor. Herhangi bir şey fark etmez yani. Pepe de koyabilirsiniz, Quaresma da koyabilirsiniz veyahut da herhangi bir işte aklınıza gelen Semedo da koyabilirsiniz. dört Portekizli oyuncuyla Bruno Fernandes içinde olur zaten. iki Rivals galibiyetinde doksan bir Fernandes'le gol ve asist yap. Hem gol hem asist yapacağınız iki maç oynayacaksınız demektir bu. Gol asist yaptım bitti bir, gol asist yaptım bitti iki. Bruno Fernandes'le sadece Portekiz oyuncularla değil. Aynı şey bunun için de geçerlidir. Bruno Fernandes'i koydun, üç tane daha Portekizli koydun. Tamamdır, o kadro okeydir, yapılabilir. Portekiz adına diye bir görev. doksan ikiliğini almak için buraya kadar geldik. doksan birlik cepteydi. iki görev bitti. Gelişmiş beş beceri hareketine sahip olan beş beceri hareketi var Bruno Fernandes'in doksan ikilik kartında. İlk on birinde yine doksan birlik kartı varsa ilk on birinde doksan birlik kartı olacak garanti ve en az dört Portekizli oyuncuyla on Rivals maçı yap. İnanılmaz kolay bir görev. Yani şunu yaptın dört Portekizli, bunu yaptın dört Portekizli, on maç ve bitti. doksan ikilik Bruno Fernandes'i aldım ve arkadaşlar Bruno Fernandes doksan iki çoğu kadroda oynar. beş beceri hareketine sahip güzel bir kart haline gelmiş. doksan ikiliyi de cebe koyduk. Çok çok rahat yapılabilir. Çok çok rahat kasılabilir. Ee, diğerini tabii Fodder'a verebilirsiniz doksan birliğini.
Şimdi tekrardan artık ceza sahası dışından gol at Rivals maçında. Bu çok zor bir görev değil çünkü kartın, şu kartın açıkçası şutu da çok çok iyi. E, dribbling olarak eleştirebilirim birazcık doksan ikilik kartını. Burada durmak isteyenler için. Birazdan şeyden bahsedeceğiz. Mendy kartında çok fazla o sorulardan gelmişti. E, Mendy'nin seksen dokuzluğunu alsak, doksan üçlüğünü almasak veyahut da bir yerde dursak diye. Aynı şekilde bunda da o yorumu yapacağız. Hangi kartta durulmalı veyahut da durulmamalı mı? Diğerlerine de aslında bu kadar uğraşmak değer mi sorusunu soracağız. E, bunu da yaptık. Yine çok kolay doksan ikiliyi aldık dedik. Bir diğer görevinde iki Rivals maçında ceza sahası dışından gol attık. Plase, power shot fark etmez. Yine rahat yapabileceğiniz iki maçlık bir görevdir. üç Rivals galibiyetinde olay burada başladı. Artık son görevde galibiyet istiyor. üç Rivals galibiyetinde Fernandes ile asist yap. Yine çok kolay bana sorarsanız. Çünkü herif zaten C A M oynayan bir kart. Ee, Mendy'deki zorlayan o dört beceri beş işte hareket vesaire o görevden çok çok daha kolay. Çünkü Fernandes'le asist çok rahat yapabileceğiniz bir karttan bahsediyoruz burada. sekiz Rivals galibiyetinde Fernandes'le gol at. Burada Fernandes'i santrafor olarak oynatmanız gerekiyor. Bu iki görev açıkçası en zorlayıcı görevleri. sekiz Rivals galibiyeti istiyor çünkü doksan dördüne erişmek için. Ama sonucunda ciddi anlamda güzel bir kart elde edeceksiniz. Bruno Fernandes kartı. Şimdi e, ben demin birazcık da bakmıştım. Bu kartlar arasında geçiş yapmıştım. Hangi kart e, biraz daha iyi, hangi kart daha kullanışlı diye. Bunu birazcık incelemek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi doksan Fernandes'i dediğim gibi bir nokta bir milyonluk bir şeye almışlardı insanlar. bir nokta bir milyonluk e, bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Onu zaten cepte alıyorsunuz. Tamam, şu an takımının ilk on birine girer mi? Girmez, tartışılır. Bunu cepte aldın, doksan birine geldin. Bundan sonra çok kolay görevlerle doksan ikiliğine geçiyorsun. doksan birlik kartında durmanın bir mantığı yok. Çünkü herhangi bir upgrade almamış. doksanlıktan çok büyük bir farkı yok. doksan ikilik kartına geçtiğinde beş weak foot özelliğini kazanıyorsun ve beş weak foot özelliği bence oyundaki şu anda en önemli özellik. doksan bir ve doksan ikide de doksanda da outside foot shot trait'i var. E, kartın hem flair'ının olması hem de ciddi anlamda e, bir yetmiş dokuz boyunun olması çok çok önemli oyun içerisinde. High high work rate'li bir kart. Bana bu kart her zaman böyle Kevin De Bruyne kartlarını andırmıştır, anımsatmıştır. doksanlık kartı özellikle. seksen dokuzunu çok kullanmıştım ben Ocak ayında. doksan ikilik kartı durmaya değer mi? doksan ikilik kartı durmaya değer. doksan ikilik kartını aldıktan sonra doksan dörtlük görevlerinde Rivals galibiyeti kasmak istemiyorum demenizi çok iyi anlayabilirim. Rivals galibiyeti aslında çok zor bir şey olmasa da görevleri artık, e, Haziran ayının sonunda kasmak istemeyebilirsiniz. Burada durabilirsiniz tabii ki de. doksan dörtlünün peki ne farkı var? doksan dörtlünün bence müthiş bir farkı var. O da şu: agility balansı artı üç artı üç boostluyor ve açıkçası finishing'i daha normal bir seviyeye getirip seksen yedi seviyesine getiriyor.
E, bu kartta eksik olan tek şey Agility Balance'tı zaten uzun bir dönemde. Çünkü kartın zaten reaksiyonu vesaire oyun içerisindeki yapısı da bazı kartlarda farklı olur diyorduk ya. Bence çok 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 iyi. O yüzden bu kartı açıkçası e, Agility Balance'ını boostlayacak ve finishing'ini kesinlikle artı on iki artı on üç seviyelerini, artı on üç gelmez de yüz olmaz finishing'i doksan dokuz seviyesine getirecek bir kimya basmanız gerekiyor. Orada Sniper, bundan önceki versiyonları için de Sniper kullanıyoruz. Benim naçizane tavsiyem Sniper kullanmanız. doksanda da Sniper kullanıyordum ben. doksanda birazcık daha e, Acceleration'ı da, daha doğrusu Sprint Speed'i boostlamak için farklı hız kartları da kullanılıyordu ama şahsi fikrim Sniper'ın bu kartı çok güzel bir cam haline getireceği, forvet arkası, belki de false nine bir forvet haline getireceğidir. Ee, yapısı, work rate'leri, weak foot upgrade'i yapılabilir kolaylıkta olması açıkçası beni çok mutlu etti. Ee, kartı kullanabileceğiniz, dediğim gibi zaten e, özellikle çok fazla e, bu Luis Figo kartını vesaire söylemeyeceğim artık, zaten biliyorsunuz ama kartı kullanabileceğiniz çok fazla Manchester United oyuncusu olmasıyla beraber kartıyla kullanabileceğiniz, linkleyebileceğiniz Ronaldo gibi veyahut da Premier Lig'deki oyuncular gibi e, şeyler var. Ben kendi takımım için kartı direkt olarak eksik kimya ile bile başlatabilirim. Çünkü biliyorsunuz ki benim takımımda Totti Kante var ve kimyalaması birazcık benim için zor oluyor. E, full kimyada oynatmak istiyorsam Wan-Bissaka sağ beki çok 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 iyi bir alternatif olabilir benim için o tarafta. E, naçizane bu kartı ben kendim kasacağım çünkü sevdiğim bir oyuncu. E, çok kolay objektifler gördüm. Yapılacağını, yapılması gerektiğini düşüncem var, düşünüyorum böyle bir şekilde diyorum. Bugün başka ne geldi? Fernandes görevlerini özetledik. Fernandes görevlerini konuştuk, anlattık, anlaştık. Bugün başka ne geldi? Ee, bugün party bag'lerle alakalı yeni bir gelişim, yeni bir şey yok. Party bag'lerle alakalı hani tekrardan bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Ee, yine Plus görevi var. Plus görevi de dördüncü klasman Rivals'ta eğer ki sekiz galibiyet alırsanız e, size Jumbo Nadir oyuncu paketi veriyor. Bence değerdir, güzeldir. Bir farklı gelen e, yine görevse Diaby ve Boytus'u başka bir videoda bu arada özet geçerim sizlere. Artık bugün başladık. Bugün onlara tekrardan değinmeyelim. Frankenstein canavarı görevi var. Çok çok zor bir görev değil. İtalyan, Alman ve İngiltere, Fransa oyuncularından tam bir istiyor. Yani iki tane Alman koymaya çalışınca cortluyor görev, haberiniz olsun. seksen genel rating, yetmiş takım kimyası. Biz de tamamen tam bir perfect link'ti oluşturmuşuz. Bu paketi yaptık. Üst düzey karışık oyuncu paketi ve iki nadir oyuncu paketi veriyor. Satılabilir paketler, şahsen yapmanızı tavsiye ederim. Ee, hatta bu videonun sonuna özelde bu paketleri açalım. Bakalım neler gelecek. Tekrardan hatırlatayım. Bu e, yaptığım içeriği her gün atmaya çalışacağım YouTube kanalına. Zaten çok fazla bir kesip biçme işlemine gerek duymuyoruz. Gerek paketler gerek yayın özetleri yine kanalda olacak. Takip ederseniz çok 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 sevinirim.
Dost. Baş dost. Severiz. Çok severiz. Çok çok severim zaten biliyorsunuz. Ya Onana olsa mesela hiç sevinmezdim. Şarkılar söylüyorum falan değil mi böyle? Bu arada da headliner Werner çektik o paketten. Ee, onu da hatırlatmakta fayda var. Bir oyuncu walkout geldi. Arjantinli bir walkout, sağ kanat bir walkout, Paris Saint Germain'li bir walkout ve kendileri Angel Di Maria'dır. Efendim çok çok tatlı seksen yedilik bir fodder'ımız oldu. Bunları satmıyorum ben direkt olarak zaten. Chong gelmiş. Fernandinho gelmiş. Gayet güzel, başarılı oldu bugün. Çok çok teşekkür ederim efendim. Takip etmeyi unutmayın. Twitch'te yayınlar devam ediyor. Buraya da videolar gelecek. Esen kalın, sağlıcakla kalın.